En dip en üst farketmez, hayat yere düşeni affetmez. Ness baksada aynaya gülemez, bilemez sonunda ne olacak. Belki de daha da batacak, balçık kaplayacak. Belki daha da çıkacak, belirsizlikle yollar aşılacak. Daha kaç kapı var açılacak ya da kapanacak. İstemese de böyle yaşanacak anılar. Yalanlarla bir şekilde toplayacak, dürüstlük üstüne yapışacak. Belki belli olmayan sorunlarla boğuşacak. Kaçanı kovalamayacak, sonunda yakalayacak. Evet üstünde var hacizler, hep en samimi hisler. İster doğsun güneş, sükût edip kazanacak gülüşler. Boşa verilmeyecek yeminler var. Demem elalem ne der. Dere boyu paçasını kıvırmadan geçer. Ayı da köprüde değil, boynunda iple sallanır halde elini sallayarak köprüden geçer. Öyle böyle hayat bir şekilde devam eder. Günahları daha fazla sevaba nazaran kaçmadan savaşarak elde eder. Gün doğar daha fazla kana bulanmadan bir şekilde yine kazanılacak güvenler. Hisler mahvederler ama beni bilemezler. Sessizlik ister yine de gelemezler. Böyle bilmecelerle devam edilemez. Herkes ister doğsun güneş, doğmazsa eliyle yüceltecek. Gider geri gelmemek üzerine ederek yeminler. Bugün de biter, yıllar da geçer. Hep en samimi sözlerle aynı yolları gözler. Kurumadan göller, çölleri bile göl eder. Ufacık bir köy artık sahip gökdelenler. Hepsine resti çeker. Başarmaya var yeminim, başaramazsam hikayeyi bitiririm. Ben beni en iyi bilenim, bilendim gördüğümde dibi kazanacağımı biliyorum. Önden sahneler görüyorum, şu an sakinim. Damarıma basmayın, yerinizi bilin. Bir şekilde yine kazanılacak güvenler. İster mahvederler ama beni bilemezler. Sessizlik ister yine de gelemezler. Böyle bilmecelerle devam edilemez. Herkes ister doğsun güneş, doğmazsa eliyle yüceltecek. Gider geri gelmemek üzerine ederek yeminler. Bugün de biter, yıllar da geçer. Hep en samimi sözlerle aynı yolları gözler. Kurumadan göller, çölleri bile göl eder. Ufacık bir köy artık sahip gökdelenler. Hepsine resti çeker. Başarmaya var yeminim, başaramazsam hikayeyi bitiririm. Ben beni en iyi bilenim, bilendim gördüğümde dibi kazanacağımı biliyorum. Önden sahneler görüyorum, şu an sakinim. Damarıma basmayın, yerinizi bilin.